O beni bekler. O bak yeni gelmiş. Belli panikli. Bakın. He, ne oldu? Ne oldu? Gitti mi? He? Gitti mi? Ağrıyor mu daha ayağın? Ağrıyor. Ağrıyor. Bakayım nereye ağrıyor? Bakayım. Azıcık çatlak var altında. He, bura ağrıyor. He. Tamam, ben buraya bir şey süreyim mi? Sprey sıkayım mı? He? Bak ama bunlar hep ekmek su bekliyor. Bak şunlara güzelliklerine. He? Tamam gel hadi yemek yiyelim. Sen yeni misin? Yeni misin? Yeni katıldın. Gel. Ne kadar da güzel yaratmış Rabbim. Vay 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 yeni. Şunlara bak, bunlar tayfa. <laughs> Gelin gelin. Gelin. İlk önce mama mı su mu? He? Gel. Gel. Vay kurban olurum, acıkmışlar. Gel. Gel. Nerede kaldı bu ya? Hı. Ha, arabaya çıkmak serbest. Ekmek almak serbest. Kaç. Gel. Tamam şimdi şeyinizi. Tamam sen de orada ye. Şşt. Şşt. Çok ayıp. Gel, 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 gel. Çok ayıp. Herkes seni seviyordu, şimdi sevmiyor.
Gel at. Isırmadı ama işte böyle şey deyince korkuyorlar. Gel suyunu iç. Mama dökeceğim arkadaşlar daha da. Gel. Dur. Sen onun kusuruna bakma, olur mu? O biraz haylaz. Geçen laf aramızda dayak yedi. Onun acısını çıkarıyor. Buna verdiler zopayı, verdiler zopayı. Dımıştırdılar laf aramızda. Heh. Bir kulübelerimiz var. Seni oraya götüreyim mi? He? Bunu biraz şey ettiler de. Sumsukladılar da. Sen biraz sonra ye, olur mu? Bunu yeni atmışlar. Allah o atanı bildiği gibi yapsın inşallah. Şu mübarek günde.
Siz güçlüsünüz. Nerede bu olsa yiyorsunuz. Siz buraya atıldığınızda bundan küçüktünüz. Hatırlıyorsunuz değil mi o şeylerin altına saklandığınızda? Otları hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bundan küçüklerdi. Bu yine büyük. 6-7 kardeşler bunlar. Küçücüklerdi, şimdi delikanlı oldular. Nelerle mücadele ediyoruz bir bilseniz. Nelerle. Ye. Ben bekliyorum seni, bekliyorum.